Merhaba arkadaşlar. Eğer Hira ve Orhun çiftinin o özlediğimiz mutlu sona kavuşmasını istiyorsanız ve Hira'nın doğum sırasında ölmesini asla görmek istemiyorsanız hemen beğeni tuşuna basalım, sayımızı görelim ve birlikte bu büyük finale hazırlanalım. Evet, artık dizimizde final bölümü kapıda, tek bir bölüm kaldı ve herkesin aklında deli sorular. Finalde neler olacak? Elif ve Aziz'in ikiz bebekleri mi olacak? Sosyal medyada dolaşan Mahsine ve Cenk Torun'dan yeni günlük dizi söylentileri doğru mu? Tüm detayları konuşalım. Önce Esaret'in finaline gelelim. Hatırlayın, son bölümde Hira ve Orhun ormanda romantik bir yürüyüş yaparken Hira'nın sancıları başlamıştı. İşte bu finalde büyük ihtimalle Orhun kendi oğlunun doğumunu yaptıracak, elleriyle oğlunu dünyaya getirecek ve bu sahne izleyen herkesi gözyaşlarına boğacak. Ama unutmayın, dizi bir aile dramı ve sürprizleri sever. Orhun belki de Hira'yı ormandaki bir kulübeye götürüp oradaki kadınların yardımıyla doğumu yaptırabilir. Ya da tam zamanında bir araba bulup Hira'yı hastaneye yetiştirir. Her halükarda Hira sağ salim doğuracak ve oğlunu kucağına alacak. Fakat yapımcılar bizi bir süreliğine korkutmayı da ihmal etmeyecek. Yani ilk başta Hira'nın öldüğü söylenecek sahneler karanlık ve ağır olacak ama bu yalnızca izleyiciye heyecan yaşatmak için. Gerçekte Hira ölmeyecek ve finalde mutluluğa ulaşacaklar. Üstelik finalde birdenbire 5 yıl sonrasına zaman atlaması yapılacak. Bu atlamada Hira ve Orhun oğullarını büyütmüş, huzurlu ve mutlu bir aile olarak karşımıza çıkacaklar. Ellerinde oğullarıyla poz verdikleri o tablo gibi kareyle dizinin sonu izleyenlere umut verecek. Sahra mı? O ekranda olmayacak çünkü yurt dışında okuduğu söylenecek. Belki yalnızca telefonda konuşurlarken adı geçecek ama sesi ya da yüzü olmayacak. Belki yerine 10 yaşında bir çocuk oyuncu katılır, o da bambaşka bir tat katar. Elif ve Aziz cephesinde de müjde dolu haberler var, onların ikiz bebekleri olacak. Evlerinde şenlik, aşk dolu bir hayat izleyenleri bekleyecek ve bu final sahneleri yüzümüzü güldürecek. Sosyal medyada Mine ve Cenk'in yeni bir günlük dizi çekeceği dedikodusu da dolanıyor. Ama maalesef bu bilgi doğru değil. Şu anda böyle bir proje yok ama yapımcıların gelecekte Mahsine ve Cenk çifti için yeni bir hikaye planlayabileceği de konuşuluyor. Kısacası Esaret'in finali, gözyaşı, kahkaha ve sürprizlerle dolu olacak. Bir bölümde her şey çözülüp herkese umut dolu bir veda bırakacak.
Peki sizce dizinin finalinde en çok neyi görmek istersiniz? Hira'nın oğlunu kucağına aldığı anı mı? Orhun'un o babalık gururunu mu? Elif ve Aziz'in ikiz bebekleriyle aile tablosunu mu? Yorumlarda buluşalım, fikirlerinizi paylaşın. Ve tabii ki daha çok bu tarz içerikler için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü sizlerle bu dizilerin en sıcak, en samimi, en detaylı analizlerini yapmaya devam edeceğim. Tekrar görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.